Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Ali Kaya ve Süleyman Karaca ile Ramazan alışverişini sunar.
Selamun aleyküm.
Süleyman! <laughs> Artık bu işte.
Evet. Abi ne yaptın böyle?
Abicim ben meşhur bir adamım yani biliyorsun yani.
Maşallah.
Ben abi topladık böyle millet herkesi böyle.
Gençler de bizi bekliyor. Eyvallah, eyvallah. O zaman ben bir o zaman hızlı başlayalım, bir hayırlı Ramazanlar diyelim.
Bekliyoruz.
bir iki üç diye.
Evet, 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 evet. Evet.
El sallayarak bir iki üç deyince. bir iki üç.
Hayırlı Ramazanlar.
Hangi şubedeyiz? Hangi şube?
Usta.
bir iki üç hayırlı Ramazan. Ali Bey yine iftarlıkları dağıtıyor. Alan gidiyor. Ali abi sen ne yaptın ya?
İsmin ne senin?
Nusret Efe.
Nusret Efe.
Nusret.
Maşallah maşallah.
Oruç tutmuyor Nusret abi. Ne? Nusret oruç tutmuyor herhalde. Ne yapacağız?
Abla bir saniye. Ne?
Tekne orucu tutuyor.
Evet.
Evet, al bakalım sen ara verelim hadi.
Maşallah. Kaç yaşında?
Daha bir buçuk yaş.
Bir buçuk yaşında maşallah.
Al bakayım al.
Ama otobüs...
Kamyon, otobüs, tır.
Abi tır iyi ya. Senin petrollere şey mi taşıyor bu?
Tır, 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 tır. Evet, evet, tır.
Petrollere yakıt taşıyor.
Aynen doğru. Al bakalım, al.
Akaryakıt.
Al bakalım.
Efendim ailemizi tanıyayım mı Ali abi?
Tamam ablacığım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi iftarlar şimdiden. Vakit azaldı.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Tanıyalım.
Tuğba doğru adım.
Tamam.
Nerelisiniz Tuğba Hanım?
Konyalıyız.
Hemen.
Konya.
Evet.
Merkez. Evet, hediyemiz de nereden geliyor?
Bir tane tele.
Gesaş.
Gesaş'tan Şokom. Evet.
Çok iyi iftarlar.
Süleyman içerideyiz.
Evet, içeri gidiyoruz.
Evet.
İçeri. Hayırlı iftarlar.
Hemen.
Allah razı olsun.
<laughs>
Ali Bey asker gibi dedi, tanıyalım.
Teşekkürler. İsmim Saadettin Küçükgöz.
Evet.
Kadınhanlıyız.
Kadın.
Burada Bosna'da oturuyoruz. Annem olur. Alışverişe geldik inşallah.
Eyvallah.
Ne?
Evet, alışverişte şimdi Ali abi Ramazan paketini bir yorumlayalım.
Biraz sonra dur.
Evet.
Yok, ben altın yağsa benim başa hiç düşmezdi. Tesadüf yani, ne bileyim nasıl oldu denk geldi
Yok düşer.
Ne oldu?
hiç bilmiyorum.
Altın yağsa diyor şansım yok diyor.
Yok ya.
Hiç hediye
Yok.
Ciddi mi diyor?
mediye denk gelmedi diyor.
Ver anama bir tane dolu bir hediye ver lan. Ver ne var?
Hiç bu zamana kadar daha ben hiç görmedim.
Ha, bak. Tamam buralar ama. Oo.
O güzel. Çınar'ın dolu dolu hediye paketi abi şimdi.
Çınar, kahve.
Evet.
O her şey var vallahi.
O Çınar'dan baharat seti abla.
Puding, puding. Hadi bakalım hadi.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Yani şanslıyız diyebiliriz yani.
Hadi hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar diyoruz hadi bakalım.
Evet Ali abi bol röportaj. Arkaya doğru mu gidiyoruz? Gel Ali abi.
Evet hemen var, hemen başla.
Evet Şahin'im, bu kalabalığı idare edeceğiz Ali abi.
Bu adamla başla bak.
Anne siz önden gidin.
Biz bu yana.
Kusura bakmayın.
Yok yok.
Evet buradayız.
Sepetleri görüyoruz.
Hemen buradan aynı.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Buradan seni beklemişler.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Süleyman
Siz
Senin adın ne?
Bey?
çık alalım.
Ahmet Kara Opruk'tan geldim. Siz sizi de.
Obruk.
Adam Opruk'tan geldi.
Bizim için, senin için.
Aynen.
Adam
İkiniz içiniz.
Sağ ol. Allah razı
kim için?
Aynen.
olsun.
İkimiz için değil mi?
İkiniz için Süleyman.
Ne iş yaparsın?
Çiftçi.
Çiftçi. İyi mi? Yağışlar.
Vallahi çi- Allah bu sene iyi değil Süleyman Bey.
Verecek, verecek. Olacak.
İnşallah daha iyi olacak. İyi olacak.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Hadi, hadi.
İyi Ramazanlar.
İyi Ramazanlar.
Altın Ekin süpersin.
Abladayız, buradayız.
Evet sırayla. Hemen bol.
Evet, abla tanıyalım seni.
Evet tanıyalım.
Ben Semra, Konyalıyım.
Evet.
Eşimi bekliyorum. Alışveriş yaptım, onu bekliyorum.
Öyle mi? O, bitti alışveriş.
Eşimi bekliyorum.
Hediye ver, hediye ver yönetmenim.
Ver Recep, Recep Kara ver.
Hızlı hızlı hızlı. Ne geldi?
Al bakalım sana yağcılardan soda hediye veriyorum.
Evet. Buraya geldik.
İçecek, içecek, içecek. Evet buradayız hemen.
Buraya geldik. Merhabalar. Abi Ramazan alışverişinde iyi. Güzel bir alışveriş olmuş.
Abi ceviz var. Bak irmik var.
Güzel bir alışveriş olmuş.
İrmikle cevizle ne yapılır? Bir bakalım hadi.
Helva yapılır abi.
Ne helvası oğlum? Yani olmaz.
İrmik helvası.
Başka revani yapılır.
Hadi canım abi.
Tabii revani değil mi abla?
Revani için aldık.
Hah bak.
Abi vallahi var ya.
Revani o kadar güzel olur ki revani favorimdir ha.
Diyorsun. Sen bu işi biliyorsun. Nerelisiniz?
Konyalıyım.
Bizleri izliyor musunuz mu iftar vakti? Evet. KONTV'de izliyor musunuz? Allah razı olsun ya. Süper.
Ver bakalım.
Hediyeleri ver, hediyeleri.
İçecek poşet veriyoruz. Dolu dolu.
İyi Ramazanlar.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
İyi Ramazanlar.
İçecek poşeti.
Size de iyi.
Hadi iyi Ramazanlar.
Annem de bak bulgura bu erişte almış.
Çorba çorba.
Dur, arpa şehriye almış. Ha, süt almış, çorba yapacak.
Çorba ha.
Çorbaya bir bahar ne ver, set baharat seti mi ver, ne vereceksin? Pide. Evet, Yatağanlı Osman Ağa'dan pideler var.
Pide mi geldi? Hadi bakalım. Evet.
İyi Ramazanlar.
Merhabalar. Sağ olun. Recep, burada Süleyman bir saniye.
Evet.
Hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun. Sağ olun. Sizi tanıyalım.
Ee, Sırka Demir Konyalıyım. Konyalıyım. Sırka Demir Konyalıyım.
Konyalısınız. Öyle mi?
Konyalıyım.
Ailemize hediye veriyoruz.
Nereye bakalım? Al bak. Avo.
Teşekkür
Paşam gel, burada bak kim var, kim var.
Vallahi şanslısınız ha. Duru
Ali
Teşekkür ederim.
bulgur geldi.
abi şu, çok hayranımız bu.
Evet.
Senin adın ne?
Hadi Ramazanlar.
Tanıt kendini.
Sağ olun, sağ olun.
Merhaba, ben Ahmet Eren.
Ahmet Eren, sen futbolcusun değil mi? Nerede oynuyorsun?
Meram Gençler Birliği.
Ahmet Öğren'e ver bir çikolata.
Meram Gençler Birliği'nde. Evet, Meram Gençler Birliği'nde Konyaspor'la ilgili düşüncelerin.
Bu sene inşallah düşmeyiz.
Al bakayım sana bir çikolata. Düşmeyiz, düşmeyiz.
Düşmeyiz.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Eyvallah, eyvallah, harikasınız.
Hadi. Sizi tanıyalım şimdi buradayız.
Ben Oktay Salan.
Biraz geri.
Oktay nerelisin Oktay?
Sızmalıyım abi.
Sızma, burası sızma.
Evet, evet sızmalıyım ben.
Ne iş var? Çiftçi misin?
Şoförüm ben.
Ne kullanıyor?
Sanayide ma kamyon kullanıyorum.
Kamyon. Kamyon kullanıyor.
Çikolata. Evet, arkaya doğru gidelim.
Al kardeşim. <laughs> Hadi bakalım. Hadi.
Çocuklar şu makineden bir uzaklaşalım.
Ne?
Makine çerez yapıyor. O sıcacıkmış.
İyi konuşun mu?
Nerelisiniz?
Bak nasıl gelmişler bak
Nerelisiniz?
Akşehirliyim.
baba.
Akşehirliyim.
Akşehir.
Vallahi baba baba.
Akşehirliyim.
Akşehir. Kimle geldik?
Çumralıyım.
Kendim geldim bak.
Akşehir'e, Akşehir'e.
Tamam Akşehir al bakalım sana. Al.
Çınar'dan güzel bir hediye paketi.
Hiçbir şey almamışsın bak, hadi bakalım hadi.
Evet. Abilerle sen tanış abi.
Abi maşallah.
Şöyle.
Babacığım seni tanıyalım. Dur.
Ben
Neredesin?
Ali abi şöyle.
Kamera. Kamera ha.
Abi her taraf kamera, ne yapalım ya?
ismim Hasan Özçelik.
Seni tanıyalım. Hasan abi nerelisin?
Çumralıyım.
Şunlar neresinden?
Otobüs şoförüyüm.
Otobüs şoförüsün.
Merkezden.
Merkezden. Seni tanıyalım abi.
Evet.
Ben de Çumralıyım, Ali Beyliyim.
Ali Beylisin. O otobüs şoförüsün.
Evet.
Hiç kaza yaptın mı hiç?
Otobüs şoförüyüm. Yapmadım.
Yapmadın değil mi?
Hiç
Yok.
Allah yaptırmasın.
yapmadım.
Yapmaz. Bunda potansiyel var dayıda.
Allah'ın da olsun.
Dayının gözü de cam gibi bak.
Yapmadı.
Ver hediye ver.
İnşallah.
Ver al bir çikolata baba.
Evet.
Ver bir çikolata daha buraya. Hemen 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 hemen.
Bol hediye dağıtalım. Bol hediye.
Al baba sana hediye. Hadi bakalım.
Çocuklar biraz geri.
Hadi iyi Ramazanlar.
Abiyi de tanıyalım.
Öyle mi?
Abi isim ne?
Tamam dur. Tamam.
İsim Hasan.
Hasan abi ne iş yapan?
Ben evden eve nakliye işi yaparım, taşıma.
Nakliye işi yapıyor. Nerelisin?
Kadın ana abim.
Kadın hanına ver hediye.
Ver hediye.
Evet, Duru Bulgur geldi. Kadın hanına Ali abi.
Abi Duru Bulgur'dan hediye. Hadi bakalım.
Doğan Hisar gel.
Hadi bakalım.
Dur abi biraz içeride yapalım sonra gidelim. Doğan Hisar geldi.
Gel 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 gel.
Doğan Hisar'ı bilin mi?
Bilmem mi ya, ılgını geçiyor solda Doğan Hisar ya.
Abi Karadeniz, Karadeniz.
Doğanhisar Çınarova kasabası.
Çınaroba'ya bir Ramazan mesajı ver.
Çınaroba'ya selamlar. Herkese hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı. Evet Doğanhisar'a. Abi sana güzel bir set var.
Teşekkür ederim.
Soda seti.
İçecek seti. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam hocam.
Dayı nerelisin sen ya?
Derbent.
Derbentli misin?
Derbent'in evet.
Derbentli Bosna'da ne iş var baba ya? Sen yanlış mı oturuyorsun sen?
Ya, İş ne yapacağım? Üniversitede çalışıyoruz.
Öyle mi?
Üniversite.
Tabii tabii.
Ha, ama nasıl bildin?
Önce iş. Evet.
Seni tanıyalım biraz.
Ters geldi yani.
Lokman Karabacak.
Lokman Karabacak.
Evet.
Bir Derbent'e bir diyeceğim bir şey var mı?
Buradan selam Derbent halkına hepsine.
Derbent'e hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hayırlı Ramazanlar.
Baba sana da bir hediye verdik. Hadi bakalım tesadüf gel.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet. Ali abi.
Buradayız, buradayız. Süleyman abi buradayız.
Hemen sonra ablaları alacağız.
Tamam.
Ali Bey geçen sene anne karnındaydı, hediyenizi almıştık.
Merhabalar.
Çikolata, cebel çikolatanızı almıştık.
Öyle mi?
Bugün kucağımızda geldik.
Oo. Maşallah maşallah.
Benim Bosna şubesindeyiz.
Al bir de dur dur.
İnanılmaz bir yoğunluk var. Bir de çikolata.
Al bir de sana şokomdan çikolata.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Hadi sağ olun.
Çelik Kayaları herkesi bekliyoruz inşallah.
İyi hadi bakalım sağ olun.
Evet. Anne, annelerim burada Ali abi. Bayağıdır takip ediyor.
Tamam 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 tanışalım.
Tanışalım. İyi Ramazanlar.
Merhaba.
İsimler alıyoruz.
Zeliha.
Nereliyiz Zeliha? Nereliyiz?
Sarayönü'nün Karatepe köyündenim.
Sarayönü.
Sarayönü Karabıyık.
Sarıyönü.
Karabıyık. Verin hediyeleri.
Kay, gelin görünce misiniz? Kayna neysiniz? Beraber.
Yok, hayır. Yok.
Hayır, ayrı mı?
Denk geldi.
Ayrıyız.
İyi Ramazanlar.
Öyle mi? Hadi hadi hadi.
Ali abi şurada bir ailemiz var.
hadi. Tamam buradayız buradayız.
Ha ne güzel.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
Bizi çektiler. Evet kaç çocuk var?
Hayırlı Ramazanlar. İki tane.
Sağ olun.
İki tane.
Evet.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar. Sağ olun size de.
Nereliyiz?
Korktun mu?
Doğanhisarlıyız.
E?
Doğanhisar'ın neresi?
Ben Kemerliyim, eşim Yazlıcalı.
Ne oldu? E?
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben belediyede çalışıyorum.
<laughs> Korktun mu?
Büyükşehir Belediyesi'nde.
Büyükşehir'de abi ailelerimize hediyeleri bu.
Ver. Evet içecek.
Bir önce içecek bu babaya verelim.
Evet.
Babamız.
Verir misin? Tamam.
Çocuklara bebek var mı yönetmenim?
Bebek ver. Kız çocuklarına oyuncak istiyoruz.
Bebek. Bebekler gelsin Ali abi.
Maşallah ikizler gibi bunlar da ha.
Biraz korktular bağırış çağırış. Ev bu tarafta Bosna'da.
Kalabalık öyle. Evet, burada oturuyoruz Bosna'da.
İyi. Allah kolay. Aa!
Oo, al bakayım.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Aynı hediye olsun şey yapmasınlar.
Tamam.
Evet. Evet şöyle sizi hemen sağdan. Enes'im harikasın ekip. Bebek mi bebek?
Buradayız, buradayız. Gel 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 buradayız.
Abla şöyle açılalım.
Merhabalar.
Konuştuklarımıza değil de yeni.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Esra Küçükdemir.
Esra.
Kadınanlıyım, evet. Esra, hı, Kadınanlıyım, evet.
Kadınlı mısınız? İyi bakalım. Buradan söylemek istediğim şey mi kadınla böyle akrabalarınız?
Ee, Kadınan'a bütün sevdiklerime aynen hayırlı Ramazanlar diliyorum. Herkesin hayırlara vesile olmasını diliyorum Ramazan'ın.
Amin cümlemize. Allah bugünleri nasip etsin tekrar bir daha.
Öyle.
Amin.
Amin inşallah.
Hediye ver.
Ramazan bizim için ayrı güzel. Aman dikkat.
Dökmeyin, devirmeyin.
Evet. Maşallah çok yoğun izdiham oluyor.
Abicim, ablacığım sana bir içecek set hediyesi veriyorum. Her çeşit hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun.
İzliyorsunuz değil mi? İzliyorsunuz programı
Evet, takip ediyoruz.
Evet, evet, evet,
İftar Vakti. İzliyor
Oğlum sizi takip
evet.
muyuz İftar Vakti?
etti geldi.
Sağ olun. Hadi bakalım.
Harikasınız. Merhaba annem.
Teyzem nasılsın?
İyiyim oğlum, alışverişe geldik.
Nerelisin sen?
Seydişehirliyim.
Çeçen neresinde?
Boyalı köyünde.
Boyalı köyünde.
Aa boyalı şey.
Boyalı köyüne bir selam gönder köye bir.
Selam, selam.
Seydişehir Boyalı köyüne.
Boyalı.
Hayırlı Ramazanlar.
Boyalı evet.
Al bakayım sana şöyle teyze.
Al bak sana, ben sana alışveriş yapma, ben sana vereyim hepsini. Al bugün bedava buradan, hadi bakalım. Al sana.
İyi Ramazanlar.
Hemen geliyor.
Sırayla nasip kısmet kimle geldik?
Bir tane kamyon ver, kamyon. Kamyon ver.
Buyurun iki abla gel şöyle.
Gel ablacığım, hemen abla.
Nasılsınız, iyi Ramazanlar?
İyi günler, hayırlı
Çocuklar
Kimle geldik?
Ramazanlar.
bizim başımızın tacı. Al bakayım.
Çocuğumla geldim.
Al sana kamyon bir tane.
Maşallah.
He.
Kamyon verdik. Bir de hediye ver. Ailemize hediye verelim.
Ver abi çikolata ver ablacığım.
İyi Ramazanlar.
Ablam hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsminiz?
Zehra.
Zehra Hanım ne yapıyorsunuz? Öğrenci misiniz burada?
Evet, öğrenciyim.
Öyle mi?
Hı hı.
Hangi bölüm okuyor?
Ee, çocuk gelişimi Karatay Üniversitesi'nde.
Çocuk. Karatay, aa, ama uzak buraya.
Evet. Evet.
Ev burada.
Ha, öyle mi? İyi bakalım.
Evet. Ben zaten Konyalıyım.
Konyalı mısın?
Çelik Kayaların hayranıyız. Ali abi özellikle senin.
Öyle mi? Teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Süleyman abin de öyle.
Evet, iyi bir hediye alalım.
Ver bir hediye alalım. Hediye.
Her gün izliyoruz.
Hediye ver.
Sağ olun.
Ama şey, altınları da buldum.
Ver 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 ver.
Burada altın çikolatalar var. Çocukluğumuzun vazgeçilmezi.
Ver abi. Ver arkadaş.
Evet, altın çikolatalar.
Ablacığım buyurun. Hayırlı günler, hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.
İyi iftarlar, iyi iftarlar.
Sağ olun.
Evet, arkada.
Devam et, devam et. Gel abi.
Abi burada hatırlıyor musun? Burası Birleşmiş Milletler gibi de öğrenciler böyle Afrikalılar falan.
Bunlar ne var? Önce şu an yok. Yok evet. Şu anda yok ama değil mi? Göremedim.
Bilmiyorum, daha denge yoğunluğa girmiyorlar herhalde.
Yok, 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 yok.
Biraz da ona denk geldi iftar vakti.
Evet.
Tanıyalım.
Adım İsmail.
Oğlunuz mu? Oğlum.
Hangi okuldasın?
Bosna Hersek Anadolu'mu izliyorum.
İzliyor musun programı?
İzliyor tabii.
Harikasınız.
Baksana.
İftar vakti.
Yakışıklıya bak, yakışıklıya. Adı, adı ne?
Onun adı ne?
Benim Muhammed Enes adım.
Muhammed Enes.
Enes. Enes. Sizi babamızı tanıyalım.
Doğru mu?
Selman Küçükdemir.
Ver abi.
Selman abiye.
Hediye ver.
Nereliyiz?
Kadına.
Kadınını. Çikolata geldi.
Bir tane de kamyon ver abi buraya.
Kamyonlar, kamyonlar geliyor.
Kamyonlar tır ver.
Hediyeleri dağıtıyoruz.
Ver tır ver bir tane. Şunu al Recep.
Evet.
Al bakayım. Hadi bakalım.
Tamamdır. Abi arkadan çıkabilirsek.
Hadi sağ olun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dayıcım nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
İyi misin? Nerelisin?
Ispartalı.
Ispartalı mısın?
Hı hı.
Çok sertsin ama ha.
Biraz öyleyimdir.
Öyle mi?
Hı hı.
Vallahi senin Isparta'nın köyü neresi?
Keçiborlu.
Buyurun şöyle buyurun. Evet, hediye verdik mi?
Tekiroğlu. Isparta'ya söylemek istediğin bir şey var mı?
Selam. Başka bir şey söylemem.
Hayırlı Ramazanlar diyelim.
Hayır Ramazan'da.
Evet.
Hadi bak al bakalım.
Yatağanlı Osman Ağa Şükrü babamızdan bir de Gesaç geliyor.
Ha bir tane bir tane. Bundan sonra hediye baba.
Teşekkür ederim.
Burası Konya.
Annem merhaba.
Merhaba oğlum.
Mevlana diyarı. Hediyeleşme bol bizim burada.
Allah'a şükür.
Isparta'ya benzemez bak, haberin olsun. Hadi.
Abi bak annem ne diyor.
Hoş geldiniz Bosna'mıza. Hayırlı Ramazanlar.
Hoş bulduk. Sağ ol teyzem. Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ ol. Siz de sağ olun. Ömrünüz uzun olsun.
Teyzeme ver bir kolonya ver.
Siz nerelisiniz?
Sarayönlü.
Saray önüne gidiyor abinle.
Teyzeme bayramda teyzemin torun torba çok gelirse kolonya büyük verdim.
Aa.
İnşallah. Teşekkür ettim.
Bir de pide vereyim şöyle bir.
Allah razı olsun.
Hah.
Bir de de geldi.
Hadi bak gel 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 abi gel.
Eyvallah abim.
Gel burada gel gel. Gel gel gel.
Merhaba.
Merhabalar, hayırlı akşamlar, hoş geldiniz.
Sağ olun gel gel. Hah. Sağ olun beraber.
Beraber miyiz?
Evet, beraberiz.
He beraber. Az önce alamadık, görüşemedik.
Kimlerle beraberiz? Kaç kişiyiz?
Yok, iki kişiyiz sadece.
İki kişisiniz.
Tamam he.
Evet.
Devam devam et.
Tanıyalım hemen.
Murat Ekekon, Değirmen Makinesi.
Ne iş yaparsın Murat abi? Nerelisin?
Sarayönü Karatepe.
Bir selam yolla. Sarayönü çok geldi maşallah.
Karatepe'lilere herkese selamlar.
Sen de izliyor musun bizi güzel kız? Ne yaptın bize biraz?
Evet.
Ne oldu?
Yoldu.
Yoldun. Aa bir de yol tırnak yok.
<laughs>
Bakayım tırnaklara. Aa hiç yokmuş da. Evet devam.
Evet.
Ne veriyorsun?
Yatağın Osman'a Şükrü Doğan'dan bir tane pide. Bir de Gesaç'tan şokom.
Pide bitmiş değil ya.
Teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım.
Pide çok.
Pide çok.
Pide bitmez.
Şükrü Doğan fırını dağıt komple dedi. Yakın ortalığı dedi.
Eyvallah.
Çok teşekkürler, hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Selamlar herkese.
Burada bir ailemiz var Ali abi.
Evet gel abiciğim gel. Oo, ad, adın, adın ne senin?
Arkada da domatesler. Bu domates güzeli.
Bu da fasulye güzeli olsun.
Maşallah maşallah. Ver bir kamyon ver, bebek ver.
Fasulye sever mi?
Kamyonla
Vallahi daha
Taze.
bebek.
on aylık.
Daha ben de aa işte kahve çocuk.
Dağıtıyoruz abicim, dağıtıyoruz. Ver abim ver.
Evet.
O al ablam.
Fasulye seviyor musun fasulye?
Al bakayım.
Yer misin?
Kamyon istiyoruz.
Seni fasulye güzeli, bunda domates güzeli seçtim. Evet.
Al bakayım sana.
Oo, sen nerelisin abi?
Hadi bakalım.
Aksaray Eskil.
Aksaray Eskile kolonya geliyor.
Evet. Evet abi. Bir kolonya bir de pide sana kardeş. Bak afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir el salla.
Bolca gel. Devam devam. Dağıtmaya devam.
Fasulye güzeli el sallasın.
El salla kız.
Harikasın maşallah.
Gel buradayız buradayız.
Evet, ailelerimiz burada Ali abi.
Evet. Selamünaleyküm.
Merhaba, aleykümselam.
Şunun adın ne senin kardeş? Talha. Talha'ya bakın Süleyman abi.
Maşallah abi yani parlıyor.
Talha'ya bir bak bir bak.
Allah acılarını göstermesin.
Tabii amin amin.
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 Ne iş yaparsınız?
Bahtlar açık olsun.
Ben yazılımcıyım.
Öyle mi? Belli ama yazıcı oldu.
Evet.
Senin de yazılım ekibi var.
Gözlerinden belli valla böyle tabii.
Canavar. Profesyonel çalışır.
Tabii tabii.
Yazılım önemli bir işte.
Yazılım önemli olmaz mı tabii canım?
Abi her şey tık tık tık.
Yazılımcı hijyenik olması lazım. Devam klavye bilgisayar kullanıyor ya. Kolonya verelim size.
Evet.
Teşekkür ederim.
İyi iftarlar.
Buyurun hadi bakalım. Ay sağ olun.
Arkada bir ailemiz var. Oy maşallah.
Evet buradayız. Ana.
Adım Şengül.
Ama bak de, derste çalışmış.
Çalışmış.
Adım Şengül. Öyle mi? Annenin adını?
Ee, Tütmüloğlu.
Türkmenoğlu.
Soy isimleri Türkmenoğlu.
Ha Türkmenoğlu soy ismi.
Ezber iyi. Bebek ister misin?
Öyle mi? He. Al bakalım.
Buyur.
Bir de ver. Bir de ver.
Güzel oldu mu?
Ne var? Nutella.
Çikolata ver, ver hediye ailemize. Nereliyiz efendim?
Akşehirliyiz.
Akşehir. Ah ah. Oo.
Al bakalım. İçecek torbası.
Akşehir helvalarından sonra soda içilecek inşallah.
Hadi ablacığım. Hadi bakalım hadi. Tamam geliyoruz. Gel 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 gel. Ah gel bakayım gel. Gel sen bana.
Ay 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 ay.
Oo, bizim personel mi daha önce?
Evet.
Burada mı çalıştınız?
Diğer şubede.
Öyle mi? Ne iş yaptınız?
Aşağıdakinde temizlik reyonundaydım. Hamile kalınca kasa, kasa, kasaya aldılar.
Ha, hamile olunca ayrıldınız. Evet. Çelik Kayalar'ın bak Çelik Kayalar personelinin evet hamile olunca hanımefendi ayrılmış. Yani bak ooo bak bakalım.
Maşallah maşallah. Paşa, paşam bir tane.
Ya, hayırlı Ramazan.
Nasılsınız?
İyi misiniz? Nasılsınız?
Kendini biraz tanıt.
Ha, adım Fatih Özkan, soyadım Yiğit. Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesindeyim. Buradan Hüseyin Altunbaş hocama çok büyük selamlarımı yolluyorum.
Hüseyin hocama ben de selam söylüyorum.
Büyük selamlar. Büyük selamlar hocam.
Hüseyin Hoca bu işin reklamda üstadıdır.
Kralıdır.
Ay, tanıyor musunuz?
Hüseyin Aa,
Tanımaz mıyız?
Oo.
tanımaz mı Hüseyin Hoca?
Allah herkese
İletişimci lider.
Hüseyin Hoca Bozkırlı Akseli.
aynen öyle.
Daha ne olsun diyorsun değil mi?
Çok iyi biri.
<laughs> Evet bölüm başkanımıza selam.
Bölüm başkanımızdı.
Hayırlı Ramazanlar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Bosna Hersek.
Hemen tanıt abi kendini. Abim bak pardösü süper maşallah.
İsmim Murat Süle.
Maşallah
Belki
Sağ olasınız.
baba gibi
Teşekkür
on yıllık
vallahi.
ederiz.
belki ama yakın mı?
Yok, yakın. on yıllık değil, yakın.
Ya ne on yıl kardeş daha adam yeni yeni aldı ya.
Abi olabilir. Benim bildiklerim yani on yıllık.
Ya senin gibi değil ki sen kendin zannediyorsun. Adam yeni paraya kıydı aldı.
Abi maşallah. Vallahi çok güzel. Yani çok güzel bir model.
Abi kabadayı elbisesi bu.
Kabadayı elbisesi.
Tabii canım.
Yok canım, o biz kabadayılık bize geçmez yani.
Sen nerelisin?
Ben kadın hanım.
Kadın hanım.
Kadını kabadayı çıkar ya vallahi Allah.
Neresi abi?
Çeşmeci köyü de merkezdeniz.
Hadi bakalım.
Evet, selamları da yollayalım bir Ramazan mesajı.
Hayırlı Ramazanlar herkese. Hayırlı günler.
Eyvallah.
Hayırlı her gün, her gün.
İzliyorsunuz değil mi iftar vakti?
Aman kaçırmayın bizi bak ha. Çok şey kaçırırsınız.
Evet.
Aynen, aynen.
Ramazan eğlencesi bu
Al bakalım.
Çok sağ olasın. Teşekkür ederiz.
format. Hem tanışıyoruz, tanıdıklarımızı görüyor.
Selamünaleyküm.
Selam Ali abi.
Dayı ne yapar ya?
Kovanaz'da komşum, iyiyim. Sen nasılsın?
Nerede komşun?
Kovanazı. İsmim Ahmet Kara.
Öyle mi?
Selçuk Üniversitesi memurum. on sekiz senedir Bosna'dayım. Konya Bozkır Çatlıyım. Doğma büyüme Kovanaz'dayım.
Vay anasına be. Bir alkıştan dayıma be ya.
Sizin ev, sizin evin arkasında.
Vallahi helal olsun ha.
Hediye.
Tüm
Ver.
Oo.
Müslümanların, tüm Müslümanların Ramazanı mübarek olsun.
Bu adama tıraş köpüğü verdin içine.
Bu adam tıraş olmuş var kaymak gibi vallahi.
Abi günlük memur alışkanlığı.
Bakayım ha.
Öyle alıştı Süleyman abi ondan yani memurla
Vallahi bak. Oo
Vallahi çok.
değil.
tamam bu olur mu?
Hacının hocanın önüne çıkıyor profesörün.
Allah razı olsun.
Hayırlı Ramazanlar, bol kazançlar.
<laughs> Evet.
Bu şehrin markası Çelik Kayalar. İyi çalışmalar.
Çok sağ olun.
Selamünaleyküm.
İyi iftarlar,
Aleykümselam abi.
Allah razı olsun.
dua edin.
Dayım bak dayım Kadınhanlı.
İftar vakti.
Kadınhan'ın Karasallı köyünden.
Vallahi vallahi kolu kısa mı?
Karahisarlı.
Karahisar.
Servis şoförlüğü yapıyorum. Çocukları taşıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Maşallah. Aman dikkat baba. Aman çocuklar sana emanet bak ha.
Yok yok. Onlar, onlar bize emanet yani.
Gözünü dört aç babacığım aman ha.
on yedi senedir servis şoförlüğüm. Bütün servis sahiplerini buradan el sallıyorum.
İşveren de önemli.
Hadi bakalım.
Allah acı vermesin.
Evet. Aman.
İşleri güçleri rast getirsin.
Aman haber. Dayım.
Allah'tan bir şey olacak bir şey değil.
Evet. Evet. Bir sıvı sabun durudan. Dayıma da tıraş köpüğü verin.
Allah güzel.
Şöyle parlak olsun böyle ha.
Evet o da tıraş oluyor. Hem hediyemizi verdik. A amcam bayağıdır burada.
Hadi sağ olun.
Merhaba amcam.
Dedem nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Şöyle bir gel yanıma bir gel ya
İyi misiniz?
Siz nerelisiniz?
dur ya. Ha.
Ben Beyşehir Çukural köyündenim.
Beyşehir.
Evet.
Ne iş yapar?
Çukur belli.
Emeklisin.
Hayır.
Üniversitede çalışıyorum.
Çalışıyorsun daha.
Allah izin verirse.
Bir Beyşehirlerin Ramazan'ını kutla.
Evet.
Ablamı alın.
Cümle cümle ümmet Muhammed'in Ramazan Ramazan'ı mübarek olsun.
Ramazan mübarek olsun.
Yalnız hocam şey e, ben Akademi Mahallesi muhtar adayım aynı zamanda.
Destekliyorum seni. Adın ne?
E, Ardışlı Toki'ye şubenize açılmasını istiyorum.
Açacağız. Çok az. Sen Arış Toki'nin muhtar adayı mısın?
Evet.
Adayı evet.
Adaysın.
Adayım.
Maşallah. Tamam inşallah.
Düşünüyor musun o tarafları?
Var orada şu, şu an görüşüyorlar arkadaşlar.
Tamam.
Vay hayırlısı bak müjdeyi de vermiş olduk.
Evet. Sayın muhtarıma pirinç, bulgur, pilav.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aman iyi, halkı iyi çalış. Var mı?
Bunu başka bir arkadaşa hediye, hediye edelim.
Bak iyi tamam. Evet.
Sizden teşekkür ederiz.
Peki şuradan muhtarsın ya, yatırımlarından bahsetsen ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Köprü, yol, telefon.
Efendim e, yok. Biz makul e, hizmetlerimizi yazdık. Broşürümüzde var.
Öyle mi?
E,
Beyeki Mahallesi mi orası?
yok.
Yok akademi diye geçer.
Ardışlı Toki.
Ardışlı.
Akademi.
Akademi.
Orası kendi başına mahalle.
Hemen geçiyoruz. Buradan hep.
Ardışlı Mahallesi. Muhtar adayımız. Destekleyelim. Hadi sağ olun sayın muhtarım.
Kendim Doğanhisar Ayazlarlıyım.
Eyvallah.
Sağ ol abi.
Çalışıyorum.
Kaç kişi geldik oğlumuzla?
Bir kişi.
Adın ne?
Sezai Aktürk.
Hangi okuldasın Sezai?
Necip, Necip Fazıl Kısakürek Ortaokulu.
Harika. Ne hediyesi veriyoruz ailemize?
Ver ablacığım sana bak bulgur, pilav.
Oo. İyi iftarlar.
Olun bakalım.
Buradan da bir hayırlı Ramazanlar diyelim.
Hazır.
Hayırlı Ramazanlar
Güzel bir
Hadi ablacığım buyurun.
herkese.
Duru paketi geldi.
Arkadayız. Duru paketi geldi.
Evet.
Sefer.
Dur Ali abi.
Kadın Atlantılıyım abi.
Atlantı mı? Anam be.
Atlanti'ye bir hediye ver.
Atlanta bir düğün yaparlar. Dört gece beş gündüz.
Yapma abi be.
Tabii ya.
Atlantı düğünü ver.
He. Sana ne?
Sen nerelisin?
Ben
Oğlum ne lan bu köpek?
Ha, abi.
Ne lan bu?
<laughs>
<laughs>
Eyvallah. İsim ne?
Ben Baha Asvad.
Aslı nerelisin?
Sen Iraklı mısın?
Suriyeliyim.
Suriye.
Suriyelisin.
He.
Ne iş yapıyorsun?
Oğlum maşallah.
Can şekerleme çalışıyorum.
Cihan şekerleme.
Cihan Şeker.
Selam olsun.
Vallahi bak bak ha.
Abi şeker tatlı. Tıraş.
Arkoyla pamparlak ol.
Sağ olasın.
İyi Ramazanlar.
Teşekkür ederim.
İyi
<laughs>
İyi Ramazanlar, sağ
Ramazanlar.
İyi Ramazanlar.
olasın.
Efendim şimdi indirim
İyi günler, sağ ol.
Cihan Şekerleme'de mi çalışıyorsun?
zamanı.
Evet.
Cihan şeker.
Sami'ye selam söyle.
Aleykümselam.
Cihan Şekerleme Sami değil mi patron?
Evet Ali abi indirimlere gidiyoruz. Bosna şubesindeyiz. Yahya abi bayağı bir yoğun bugün yine her zamanki gibi.
Evet, bugün her, her zamanki gibi yine yoğun.
Hemen indirimler diyoruz.
Evet.
Flodex havlu on ikili.
Flodex havlu on ikili. yetmiş dokuz doksan beş.
yetmiş dokuz.
doksan beş.
Devam ediyoruz.
Flodex sıvı sabun üç litresi otuz dokuz doksan beş.
otuz dokuz.
otuz dokuz. Doğal baldo pirinç ne kadar? iki kilo.
yüz dokuz doksan beş.
yüz dokuz. Evet, nereye geldik?
Konet'in Konet'in pastırması, seçme pastırma.
Konet'ten. Evet, doksan gramı seksen altı.
Bu seksen altı doksan beş. doksan beş.
Evet, seksen altı doksan beşe de bu gelecek. Devam ediyoruz. Torku Frema geliyor.
Torku firema. Torku firema dört yüz gram.
Ee, dört yüz grammış.
dört yüz gram.
Bunun fiyatı normalde otuz dokuz doksan dokuzmuş ama biz ne yaptık?
otuz beş
otuz beş
otuz beş doksan beş.
otuz beş doksan beşe de bu paşalara geliyor, kızlarıma, yavrularıma. Akbel sütleri geliyor.
Akbel süt, Akbel sütü e, yirmi yirmi doksan beş Akbel sütü fiyatı.
Oo, bu, bu çok heyecanlandırdı. Oo, bu çok güzel bir kalite. Ee, Ereğli değil mi Ali Bey?
Evet.
Ereğli'den geliyor ve fiyatımız yirmi.
doksan beş.
Abi yirmi doksan beşe süt içiyoruz Akbel kalitesini. İnanılmaz güzel bir ürün ve fiyat geldi. İndirimlerimiz de böyle.
İndirimize böyle.
Kapanışa geçiyoruz.
Evet, bugün de Bosna Şubesi'nden herkese sevgiler, saygılar. Programın sonuna geldik.
Ben özellikle Bosna'nın e, bu yavrularına bir alkış diyorum.
Evet,
Kendinizi alkışlayın.
alkışlıyoruz. Herkese afiyet olsun.
Harikasınız.
Yarın hangi şubeydi?
Peki bir iki üç deyince Akabe Şubesi'ndeyiz.
A K B şubesinde görüşmek dileğiyle herkese
Çocuklar bir iki üç deyince KONTV'yi izliyoruz diyoruz. bir iki üç.
KONTV izliyoruz. Herkese hayırlı iftarlar diyorum. Yarın görüşmek üzere. Bir takipte kalın.
Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Ali Kaya ve Süleyman Karaca ile Ramazan alışverişini sundu.